Merhaba arkadaşlar. Ada Defne Show kanalına hoş geldiniz. Ve
Ben Ada.
ve
Ben Defne. Ben Ela.
ve de evet. Bugün bilmece oyunumuzun ikincisini çekeceğiz.
İkinci.
Evet.
İkincisi.
Bilmece soruları bugün kimden geliyor?
Ben Cansu.
Cansu Tunalı.
Cansu, Adanın annesinden geliyor.
Cansu Tunalı.
Evet.
Bu da benim kuzenim.
Sorularımıza başlıyoruz. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Aa, evet hazırlar bunlar. Ve başlıyoruz.
Başlayalım.
Evet soruyoruz arkadaşlar şimdi. Gök iyi dinliyorsunuz. Gökte açık pencere, kalaylı bir tencere.
Ne? Ay. Ay.
Evet, bravo.
Ay.
Oo! <laughs> Harika.
İkinci sorumuza
Oturun.
İkinci soruda sıra.
geçiyoruz. Oturabilirsiniz yere. Tarlada biter. Makina büker. Sabah akşam elimizi yüzümüzü öper.
Sıcak. Halı.
Havlu evet bildiniz.
Bravo.
Ayran da dedi.
Sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Uzundur ip değil, ısırır köpek değil.
Yılan. Yılan.
Bravo.
Yılan harika. Ya süper biliyorlar değil mi?
Bravo. Evet, bravo.
Yılan.
Harikalar.
Yılan da yılan.
Valla bir öncekinden daha iyisiniz. <laughs>
Bayağı iyi. Şimdi iyice dikkatli dinliyorsunuz. Benim adım iki hece.
Ha.
Çalışırım gündüz gece.
Benim adım.
Saat. Saat.
Bravo.
Aha harika.
Bravo.
Ben dedim.
Harikasınız, harikasınız.
Biz Defne'yle hep aynı diyoruz.
Evet süper. Aynı anda söylüyorlar.
Evet. Ay bizim ocağımızda var.
Soruları iyi dinliyorsunuz. Biz, biz idik, biz idik. 32 kız idik, ezildik, üzüldük, bir araya dizildik.
Diş. Diş.
Evet.
Bravo.
Biliyordum zaten dişti.
Kopya, kopya veren olmadı değil mi?
Öyle mi? Hayır.
Biliyordum ben dişti. Biliyordum dişti zaten.
Evet. Yorulduysanız oturabilirsiniz yere.
Harika.
Uzaktan baktım bir karataş, yanına gittim dört ayak bir baş.
Kaplumbağa, kaplumbağa.
Bravo.
Kaplumbağa.
Harikasınız. Evet devam ediyoruz.
Evet devam.
İnce gibi dişlerim, odunları dişlerim.
Kes, kestere.
Evet.
Ben kestere dedim sandım.
Çok olsun biz anladık.
Testere, testere.
Şimdi iyi dinliyorsunuz.
Testere.
Yemeğin başı, hastanın aşı.
Bu ne? Çorba. Çorba.
Evet <laughs> harika.
Biz Defne'yle aynı anda diyoruz.
Ela bak ilk önce demeye çalışacaksın tamam mı?
Tekrar soruyorum.
Ama ben bilmiyorum.
Dinliyorsunuz.
Tamam.
Bilen cevaplar bilmeyen bekleyebilir. Akşam baktım çok idi. Sabah sabah baktım yok idi.
O.
Yıldız. Yıldız.
Evet.
Aha!
Bravo. Ya bu çocuklar da her şeyi biliyor ya. Anlamadım yani.
Kesinlikle ya.
Bir yerden kopya mı çekiyorsunuz acaba?
Biri kopya mı veriyor acaba?
Hayır. Ya.
Acaba gizli bir şey mi var?
Hayır.
Birileri kopya mı veriyor?
Birileri kopya mı veriyor acaba? Hayır ben vermiyorum.
Ya vermiyor.
Ben de vermiyorum. Evet şimdi soruyorum.
Hep Ela kopya veriyor bence.
Ya
Daldan
Ela kopya veriyor musun?
vermiyor.
dinliyor musunuz çocuklar? Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım.
Maymun.
Evet. Ne?
Maymun.
Evet bravo.
Oho!
Biliyorum.
Ya bu kızlar her şeyi bu kızlar her şeyi biliyor ya.
Ezbere biliyordum.
Kesinlikle hepsini biliyorlar ya.
Aa.
Dört dört.
Harika.
Ela.
Dalda durur, elde durmaz.
Kuş.
Bravo.
Harika.
Karada bayılır, suda ayılır.
Balık.
Evet bravo.
Oha!
Hepsini biliyorlar ya.
Oo! Ne çabuk.
Ya bunlar
<laughs> Harika.
Bilmiyordum valla.
ezberlemiş galiba.
Vallahi bilmiyorum. Yani bir öncekinden daha şey hazırlıklı geldiler.
Ben evet ya bence ezberlemiş bunlar galiba.
Bir öncekinde bir doğaçlama gittik. Şimdi
Sen kadar mı oturalım?
sandalye koltukta oturun isterseniz.
Yer altında yuvası var.
Siz oturun ben geliyorum.
Yer altında yuvası var.
Solucan. Solucan.
Fırça gibi dikeni var.
Ee, köstebek. Köstebek.
Bravo.
Oho!
Köstebeğin dikeni var.
Ya nereden biliyorsunuz böyle şeyleri?
Ela sen şurada otur. Hayır.
Evet, soruyorum arkadaşlar dinliyor musunuz? Karşıdan baktım hiç yok.
Oh.
Yanına vardım pek çok.
Güneş. Güneş. Güneş.
Ee, kopya vereyim. Bu yani ne kadar anlarsınız bilmiyorum.
Zor olabilir. Hı hı.
Evet. Ee, bu dışarıda böyle bir hayvan türü böyle e, nasıl diyeyim?
Kedi.
Devamlı toprak üzerinde oluyor.
Tırtıl. Tavşan.
Oturduğumuz yerlerde oluyor.
Şey. Kedi. Köpek. Karınca.
Karınca.
Bravo.
Vay bildiler.
Aa.
Zordu ama gene bildiler. Değil mi?
Evet gene bildiler.
Bence de.
Yani kopyamı da anlamadılar ama.
Kedi gibi.
Yani bu kızların vitaminleri iyi.
Evet. Az önce biraz makarna yediler ya olabilir mi acaba?
Eee, çok makarnada makarnadan ziyade de.
Bence yemediler ama yoğurttan... Aa, biz az önce voleyboldan geldik. Ayran içirdik bunlara.
Aha, hmm,
Olabilir.
Yo ayran uykumuzu getirir.
ayrandan. Ama sizin zihninizi açmış belli ki.
Olabilir. Ama kalsiyum sonuçta.
Bunda da yedik.
Evet.
Soruyorum arkadaşlar.
Dondurma yedik.
Evet, dinliyorsunuz.
Aha.
Yemiş yine. Ben niye takılıyorum Yarın yedik.
Ya ben yarın Dinliyorsunuz şimdi.
Ha.
Kanadı var, kuş değil. Boynuzu var, koç değil.
Aha defter.
Kelebek, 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 kelebek. Ezbere biliyorum.
Bravo, bravo.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir önceki videoda aynısını Defne sormuştu adaya. <laughs> Evet.
Öyle mi? Aa, kaçırdık.
Ama o korkmuyor şu anda.
Ay varken uçar, gün varken kaçar.
Güneş. Güneş.
Hayır.
Güneş. Ay. Ay.
Bu böyle nasıl ta- nasıl tariflenir bilmiyorum ki.
Ay. Yıldız. Yıldız.
Bilmiyorum nasıl tariflenir.
Bakayım.
Ee, sürüngen bir hayvan mı desem acaba?
Zürafa.
Ha.
Zürafa.
Batman.
Batman. Yarasa.
Evet yarasa.
Yarasa evet.
<laughs> Bildi.
Yarasa.
Bravo.
Yarasa.
Soruyorum şimdi.
Yarasa.
Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var.
Benim bir hayvanım.
Fil.
Aha.
Fil.
Aha.
Aha, harika.
Evet bravo.
Kuyrukları küçük oluyor, burnu kocaman oluyor.
Böyle.
Yer altında yağlı kayış.
Aa işte.
İyice düşünün.
İşte bu.
İyice düşünün.
Yılan. Yılan.
Evet.
Yılan.
Bravo.
Ben dedim. Ben de dedim.
Tava üstü takır takır zannedersin halı dokur.
Ne?
Bu bir hayvan türü.
Ben çözemedim.
Ee, ebatı küçük, rengi kahverengi, toprak rengi, korkunç bir hayvan.
Kedi. Yengeç. Hayır. Solucan.
Hayır.
Solucan. Korkunç. Yılan.
Ee, hayır.
Örümcek.
Bir daha soruyu tekrarlar mısın?
Soruyu tekrar ediyorum.
Fare.
İyice dinliyorsunuz.
İyice dinle, hepimiz dinleyelim.
Mantığınızı kullanıyorsunuz.
Kobra.
Tava üstü takır takır zannedersin halı dokur.
Heh.
Ee,
Kene. Kuş.
Yengeç mi?
hayır.
Kuş.
Dur ben de bilemedim.
Ku. Sinek.
Değil. Nasıl tarifleyeyim size bunu? Genelde böyle bir şeyleri yer.
Tavşan. Arı.
Arı.
Tavşan. Fare. Fare.
Aha!
Bravo.
Splinter Usta.
Fare. Fare.
Duymadım ben.
Happy.
Evet son sorumuza
He ben kirpi.
Son soruda.
geliyoruz ve son soru, soru ve bitiriyoruz videomuzu artık.
Evet.
Tamam.
Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır.
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Abi bunlar ne kadar biliyor ya.
Bu dehşet ya. Bak bu güzeldi.
Abi çok iyi ya.
Kesinlikle.
Az önce de kaplumbağa çıkmıştı.
Aha.
Bir daha devam edelim mi acaba? Ne dersin?
Ama üçüncü videoda devam edelim.
Hayır.
Evet, üçüncü parta saklayalım o zaman.
Tamam.
Üçüncü videoda. Hadi bakalım.
Şimdi artık kapatalım videomuzu ve hoşça kalın edelim.
Şimdi vedalaşma.
Vedalaşın.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Uzaklaşın.
Abone olmayı unutmayın.
Yalnız şu...
Bye bye. Bye bye.
Uzaklaşın, uzaklaşın.
Bye bye.
Eda'cığım. Ne diyoruz arkadaşlar?
Bye bye.
Görüşürüz.
Abone like atmayı unutmayın.
Evet.
Sıra sende.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet hadi.
Yap hareketini Defne.
Neyi?
Hareketlerinizi gösterin.
Bacakları açıyorsun ya. Hop. Süper.
Herkes bir hareket
Ada.
Görüşürüz.
yapabilir.
Ada yap kendini.
Abone olmayı unutmayın.
Aha bak.
Köprü.
Evet işte budur.
Ben de yapabilirim.
Bravo.
Harika.
Abra kadabra. Video kapansın.
Görüşürüz.